Kızlar, kızlar hadi uyanın. Efendim anne, efendim anne. Hadi uyanın kızlar. <sighs> Yumurta satmaya gidecek misiniz bugün? Tabii ki de anne, ben gideceğim. Ben de gideceğim. Ne yapabilirim ki başka? Tamam o zaman hadi ikiniz de duşa girin de ben de yumurtaları hazırlayayım. Tamam anne. İlk önce ben gideceğim. Hayır ya ben gideceğim. Vallahi ben girdim, bana ne? Uf ya. Zaten her zaman sen giriyorsun. Allah Allah. Bıktım. <laughs> Neyse ben havluyu giyeyim de. Anne, elbisemi yıkamıştın değil mi? Aa, evet kızım, yıkamıştım. Tamam o zaman benim yıkamama gerek yok. Sadece bunu yıkayacağım. Koyayım şunu şuraya. Üf. Önce duşa gireyim. Ben de şu yumurtaları hazırlayayım da satmaya götüreyim. Tamam. Anne biz neden ablamın şu elbisesini giyemiyoruz? Vallahi kızım izin vermiyor ablam. Vallahi sen de giyme. Üf, o kıymetli babasından kalma. Nasıl yani? Sen babamı sevmiyor musun? Yok ya. Allah Allah. Nereden çıkartıyorsun? <laughs> Ben niye babanı sevmeyeyim hem canım? <laughs> Yani <laughs> ne bileyim. Neyse. <laughs> Ucuz atlattım. Neyse bari belli etmesem daha iyi. Hadi kızım çabuk ol. Tamam anne. Heh, tamam geldim. Tamam. Saçlarımı da tarayayım anne. Şöyle yüzümü kurutayım. Tamam. Hadi kardeşim sen de yıka. Ama biz niye giyemiyoruz senin o kıyafetini? Çünkü bu babamdan kalma. Evet, kıymetli babamdan. Nasıl? Yok bir şey yok. Bana da aynısını söyledi vallahi abla. Benim de bununla bir alakam yok. Öf neyse ya, zaten şey yapıyorum. Aynen. Hadi siz şimdi şey yapın. Yumurtaları satmaya götürün. Tamam anne, hadi gel. Allah Allah, sen niye? <laughs> <laughs> Dit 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 dit. Of ya, o kadar komiksin ki ya. Neyse gel gel şuradaki kadına söyleyelim de alsın. Oo aynen, tamam hadi. Aa merhaba, merhaba. Merhabalar, ne istemiştiniz? Yumurta ister misiniz acaba? Çok taze ve çok taze ve çok organiktir. Bilmem ki. Tamam, istiyorum. Aa, tamam, o zaman veriyoruz. Kaç tane istersiniz? 2 tane verin yeter bana. Tamam, buyurun. Ay, çok mutluyum. Hadi gel şuraya gidelim. Para verecek misiniz? Aa, tabii ki de. Buyurun. Tamam. Aa, hadi gidelim. Aa, bak şurada bir ev gördüm. Oraya gidelim mi? Nerede hani? Allah ilahi seni ya. Görmüyor musun işte orada? Ha tamam, şimdi gördüm. Hadi gel gidelim. Din don, din don. Bu gelen kim ya? Allah Allah. Çıkırt. Aa merhaba, buyurun, ne için gelmiştiniz? Aa merhaba, biz yumurta satıyorduk da almak ister misiniz? Bir saniye. Ama sen adın ne? Adım ne? Söyle çabuk, adın ne senin? Tamam söyleyeceğim. Adım Elif. Ne? O. La. Maz. Sen Elif'sin. Bekleyin. Hatta içeri gelin. Tamam. Abla ne oluyor? Ne bileyim ben ne oluyor ya, yürü işte. Allah Allah. Anne! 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 Gelin siz. Siz şöyle oturun. Ben annemi çağırıp geliyorum. Anne!
Abla ne oluyor ya? Ya ne bileyim ben ne oluyor? Ben de bilmiyorum ki, kadın çıldırdı. Anne, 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 anne. Seninle sorulacak bir hesabım var. Aa, ne oldu kızım? Allah Allah. Ne oldu kızım? Neden böyle? İçeriye bir benimle gelir misiniz? Lütfen. Tamam kızım. Baba sen de. Tamam, tamam, tamam geliyoruz. Sence bunlar kim baba? Hı? <gasps> Ne? Kızım benim toplantım falan var da şimdi benim gitmem lazım. Tamam mı? Ya, hiçbir yere gitmiyorsun baba. Otur oturduğun yerde bak. Bunlar bana resimde gösterdiğin, bunlar senin eskiden kız kardeşindi dediğin kişiler değil mi? Ne? Ne? Ama yok yok ya, ben inanmam yani. <laughs> Allah Allah, yok böyle bir şey yok çünkü ben inanmam. Ama annem, abla, ama annem bize babanız öldü dedi. Ne? Ne dedi size? Babanız öldü. Kardeşlerimsiniz siz benim. Ne? Ne diyorlar bunlar? Ay, şu an seninle de uğraşamam. Şimdi siz benim kızlarım mısınız? Baba, sen misin? Ay halı da battı. Alın şu yumurtalarınızı. Anne şurada. Anne çıldırtma adamı gerçekten şu an ya. Şu an kardeşlerimle buluştum. Babam da öyle. Ama onlar benim kızlarım değiller. Tamam mı Esile? Onlar benim kızlarım değiller. O yüzden bunlar beni ilgilendirmez. Gerçekten böyle mi düşünüyorsun anne? Kızlarım.
Kızım Esila, sen kardeşlerinle biraz vakit geçir. Artık yapacak bir şey yok. Bir şeyler yapacağız. Tamam baba. Şimdi sen bizim kardeşimiz misin? Evet. Ablam, ikinci ablam oldu. Bir gelir misin benimle Gülse? Tamam. Bu kızlar bizimle kalacak. Bunlar da benim kızlarım. Hayır, kalmayacaklar. Bana ne? Ben kendi kızım Esila ile ilgilenirim. Onların hiçbir şey çöpüyle bile ilgilenmem, tamam mı? Ah, sen adamı sinir edersin. Sinir. Allah'ım ya Rabbim. Onlar bizle kalacaklar. Gerekirse anneleriyle konuşacağım. Yani eski karınla, öyle mi? Susar mısın? Yürü ya, boş ver. Onlar burada kalırlarsa ona eziyet çektireceğimden emin olabilirsin. Şimdi gidebilirsin. Allah'ım ya Rabbim. Tamam. Gidebiliriz. Kızlar, size güzel bir haberim var. Ne oldu? Ne oldu? Yani şey bey? Bey mi? Ben senin babanım. Yani baba diyebilir miyim? Tabii ki de baba. Yani ne oldu? Siz artık burada kalıyorsunuz. Ah, bu maalesef mümkün değil baba. Neden? Neden kızlar? Çünkü annemiz bizi orada bekliyor. Hayır. Hayır. Aha, tamam, ben onunla görüşürüm. Hayır, kesinlikle olmaz. Bir gün sonra. Ya uf baba, acayip komiksin ya. Aynen baba. Seninkisi kadar komik insan görmedim valla. <laughs> Tamam kızlar. Uf ya şunların eğlencelerine bak. Kızlar şimdi ben gidiyorum, tamam mı? Siz burada akıllı uslu durun. Sen de iyi bak şunlara. Tamam mı? Çok beklersin. Allah'ım. Neyse şu an seninle hiç sinirimi bozamam. Çok mutluyum valla. Hem kızlarım da yanımda. Neyse görüşürüz. Şimdi kızlar. Ne oldu anne? Sen de bana ihanet ettin Esila. Şimdi geçin bakalım koltuğa güzelce. Öncelikle Elif, o elindeki parayı bana veriyorsun. Tamam.
Tamam. Sonrasını hallederiz zaten. Şimdi öncelikle siz şuradaki duran kovadan temizlik yapacaksınız, tamam mı? Ama biz temizlik yapmak istemiyoruz. Evet, biz temizlik yapmak istemiyoruz. Esila sus. Sen Elif midir nedir bilmiyorum artık. Yerleri uçtan bucağa sileceksin. Sen ise çok safsın. O yüzden bütün vitrinlerin tozunu saftıracaksın. Tamam. Ama aması maması yok. Sen kızım Esila. Sen de benle geleceksin. Birkaç dakika sonra sana da işini söyleyeceğim. Şimdi yürü önüme. Ama yürü dedim. Senin görevin ise sen de onlara kötü davranacaksın. Tamam mı? Hayır, bunu yapmayacağım. Yapacaksın. Bak kızım. Sakin sakin konuşuyorum. Beni gözü kara çıkarma, tamam mı? Yapmayacağım işte. Sen bilirsin. Öyle olsun. Gel bakalım. Aa, ne yapıyorsun ya? Bırak. Ha, aferin, aferin, işe başlamışsınız. Sen de geliyorsun, bunların önünde onları anlatacaksın. Tamam. Hayır ya. Yürü. Ama tamam. Öncelikle sizden özür dilerim. Senden de. Ay ne güzel, şuradan da bir televizyon izleyeyim. Oy. Ama sen ama <sighs> Din don. Çıkırt. Ah, yaşasın, o bizi kurtarabilir. Oh Allah'ım, umarım kurtarır. Bırakın şu ellerinizdekileri, bırakın bırakın bırakın. Evet arkadaşlar, bu serimizin 1. bölümüydü. Bir 100 like bence ikinci serinin gelmesi için çok da zor bir şey değil. 100 like gelince ikinci serisini de çekeceğim. Yani ikinci bölümünü de çekeceğim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.